Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben AlpGiray. Bugün Samsung S24 ile videolar çekiyorum. Ve dışarıda başlatmak istedim videoyu. Göstermek için amacıyla. Arkadaşlar S24 çok güzel bir telefon. Ben S24'ü beğenerek beğeniyorum. Tabii benim telefonum şu an bu telefon değil. Bu halamın telefonu. Ben de bir sene sonra inşallah para biriktiririm de alırım. Kamerası burada. Neyse. İşte arkadaşlar halam bu, halamınki mor renk. Benim telefonum burada. Azıcık rahmetli. Halamın şeyi var. Of. Amma da yakışıklıyım ha. <laughs> Boş. Ondan sonra böyle geziyoruz. Yürüyorum. Şu an süper denge açık değil o yüzden. Birazcık şey. Arka kamerası böyle. Gayet güzel. Geniş açı. Ultra geniş açı. Sonra geniş açı. Optik zoom. 3x optik zoom var bunda. Bir de 12 zoom var. Bu videodan dolayı böyle kalitesiz ama kaliteli gayet. Arkadaşlar. Bence gayet bu telefon çok güzel. Telefonu beğenerek beğeniyorum. Halam zaten beğenerek, hatta halam da beğenerek kullanıyor. Telefon çok güzel. Ve amiral gemisi bir telefon. Ve performansı acayip iyi. Ve 120 Hz ekranı var. Ya 120 Hz kullanabiliyorsunuz. Yani 120 Hz bir ekran kullanmak <laughs> ne kadar güzel bir şey onu biliyorsunuzdur. Tabii 120 Hz ekran kullananlar. Ve halamın telefonu 120 Hz olduğundan ben o kadar <laughs> şey yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar dışarıdaki performansını göstereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi dışarı çıktım. Şu an dışarıdayım. Kapıyı kapatıyorum bir dakika. Şu an dışarıdayım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel çekiyor bilseniz. Şu kadar çok güzel çekiyor. Ben o yüzden Samsung'cuyum artık. Arkadaşlar azıcık şey olabilir. Ve gayet güzel bir stabilizasyona sahip. Şu an geniş açıdayız. Çok güzel değil mi? Bulutlara zoom yapalım hemen. Karşıya zoom yapalım. Bakın arkadaşlar. Ne kadar net gösteriyor. Bakın. Mesela bakın. Karşıdaki evi görüyorsunuz değil mi yani? Samsung kullanmak böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar ben birkaç tane fotoğraf çekeceğim ve bunları size göstereceğim editleyerek ve arkadaşlar bundan sonra da bunu YouTube videosu paylaşacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bu telefonla arada sırada ben videolar çekeceğim. Çünkü halam burada olduğu sürece çok güzel bir telefon. Yani gayet güzel yani. Şu karşıdaki direkleri falan çok net gösteriyor. Bir dakika zoom yapalım. Evet bakın. Acayip çok derecede beğendim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar fotoğrafların kalitesine geçelim.
Arkadaşlar bunda bir de portre videosu var, sinematik mod gibi. O zaman arkadaşlar kapanışa geçelim. Bu da süper dengeli modda. Hiç hareket, yani böyle şey yapsak da çok şey dengeli. Bayağı bir dengeli. Süper dengeli mod açık. Ön kamerada bu aktif değil. Sadece süper dengeli mod arkadaşlar, yürürken daha şey olsun diye böyle bir telefon. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.